Değişecek mi, değişmeyecek mi tartışmalarının olduğu, yani iki bin on yedi referandumunun öncesinde, e, kendisinin başkanlık tabii ki var, Hitler Almanya'sında da var dediğini hatırlatalım mı Sayın Cem Toker? Merak edenler iki Ocak iki bin on altı tarihindeki beyanına bakabilirler. Ve bu aslında çok infial yarattı ve hemen A K P tarafından da üstü kapatılmaya çalışıldı ama Erdoğan bizzat başkanlık var, başkanlık Hitler Almanya'sında da vardı dedi.
Evet.
Yani aslında fikri neyse zikri odur misali gibiydi bu açıklaması.
Ben bir fikir zikir örneği daha hatırlatayım. Tabii onu şaka olarak söyledi ama yine fikirle zikri bir araya koyalım. yirmi üç Nisan'da başbakanken koltuğuna oturttuğu çocuk başlayabilir miyim diye sorduğunda başkan sensin, ister asar ister kesersin diyen bir e, cumhurbaşkanı yönetiyor Türkiye'yi.
Evet. Evet. Zihin bu, zihniyet bu, bakış açısı bu.
Aynen.
Dolayısıyla açıklamalar ve icraat da bu yönde oluyor. Şimdi